Çürük oluşumu en başta şunu bilmemiz gerekiyor. Kişiden kişiye çok fazla varyasyon gösteren bir durum. Ancak çürük oluşması için belli başlı dört tane etkenin bir araya gelmesi önemli. Bunlardan birincisi başta söylediğim gibi kişiye özel durumlar. İkincisi <clears throat> kişinin kullandığı yiyecek içecek, yani kişinin diyeti diyebiliriz buna. Üçüncüsü ağız florası içerisindeki mikroorganizmalar. Dördüncüsü de zaman. Zamandan kastım da bu ağız içerisindeki mikrofloranın, bakterilerin, e, plağın diş yüzeyinde ne kadar kaldığı. E, bu açıdan baktığımızda e, hastaların düzenli ağız bakımı, doğru diş fırçalaması, diş ipi kullanımı kesinlikle çürük önlemedeki birinci en kuvvetli silahımız. Onun dışında maalesef e, fizyolojik nedenlerden kaynaklı, genetik nedenlerden kaynaklı bazı insanlar çürüğe daha yatkın olmakta ve çok daha düşük bir mikroorganizma varlığıyla, çok daha düşük bir plak varlığıyla bile e, hastalarda sık sık çürükler görülmekte. Bunun için altı ay e, maksimum yılda bir diş hekimi kontrolünün kesinlikle yapılmasını tavsiye ediyoruz. En azından hani başlangıç aşamasındaki bir çürüğü tedavi etmek, ilerleyen bir çürüğü tedavi etmekten çok çok daha kolaydır. Ee, onun dışında diyetimiz çok önemli. Çok fazla karbonhidrat içerikli besinler tüketmek, çok fazla şeker, sakız bu tarz e, şeyler tüketmek aynı şekilde diş çürüğüne yol açan çok önemli bir etken. Bu konuda da e, şu an günümüzde bu tarz e, şekerli yiyeceklerin içerisine ksilitol dediğimiz bir maddeyle yapılıyor. Ksilitol de e, farklı bir şeker türü. E, bu şeker türü dişlerde çürüğe neden olmuyor. Bunu çok kolay bir şekilde paketlerin üzerinden görebiliriz. E, toplamak gerekirse düzenli bir ağız bakımı, düzenli bir diyet kontrolüyle diş çürüklerinin önüne çok rahat geçebiliriz.